Ben çok yoruldum anne. Parça parça eksiliyorum.
Git buradan.
İçimden parça parça gidiyor.
Sevdiğim adamın başka kadından çocuğu olacak.
Uzak Şehir dizimizin yeni bölümünde neler olacak? Kaya Nadim'in Bora'nın katili olduğunu düşünerek peşine düşecek. Kaya kazadan ağır yaralı olarak kurtulacak. Kaya ölüm kalım mücadelesi verirken Zerrin'in gözünü açacak. Zerrin Kaya'nın uyanması ve kavuşmalar için Kaya'nın başında bekleyecek Sadakat, daha önce Zeynep'i kuma olarak getirip imam nikahına zorlamıştı. Şimdi de Mine ve Cihan'dan imam nikahı isteyecek ve bu durumda Alya'yı çok üzecek. Ayrıca duyguları olmuşken bu imam nikah meselesiyle yine hayal kırıklığına uğrayacak. Mine Alya'nın gideceğini düşünüyordu. Fakat hamilelik bile Alya'yı gönderemedi. Bu durumdan Mine hoşlanmayacak. Mine konakta beklediği ilgiyi göremeyecek. Cihan ve Alya'yı sürekli yan yana görecek. Mine bu durumu çok kıskanacak. Mine, Uğur'dan kalan anahtarın peşini bırakmıştı. Tekrar Boran'la ilgili sırrın peşine düşecek. Böylece Mine Boran'ın Ecmen'in oğlu olduğunu öğrenecek. Alya için bu büyük bir tehdit olacak. Zaten Boran'ın kimin öldürdüğü belli değil. Bir de denize zarar gelir. Kokusu Alya'yı mahvedecek. Tekrar kaçma girişimi yaşanacak. Alya için her zaman öncelikli olan Deniz. Bu yüzden Deniz için Cihan'ı terk etmeyi göze alacak gerilim dram ile aşk her geçen gün daha da yoğunlaşacak.